Arkadaşıma geldim. Hatice. Böyle çok güzel bir sofra hazırlamış. Çay içeceğiz şimdi, muhabbet edeceğiz. Hadi bakalım.
Bulamadık. 140 bu bizim Edil'in yatağı. 100.
Şöyle bugün Türk marketinden neler aldığımı size göstermek istiyorum. Bu mantar indirimdeydi. Bu kadarı 1 euroydu. Bunu aldım. Sonra tuzumuz bitmişti. Biz normalde hep bu tuzu kullanıyoruz. Himalaya tuzu. Tuz aldım. Bir de turşu aldım. Aslında ben <laughs> normalde dışarıdan turşuyu almaya taraftar değilim. İnanın sırf şişesi için aldım. Böyle şişelerin ebadı güzel. Bayağı büyüktü böyle. Hatta bakayım kaç kilo. 1-2 kilo falan herhalde oluyor. Şişeler hoşuma gitti. Yoğurt mayalamak için sırf şişe için aldım, onu söyleyeyim size. Öyle böyle 3 tane turşu almış oldum. Bir de şöyle söyleyeyim. Biliyorsunuz bugün arkadaşımdaydım ve arkadaşım bana bu sevimli waffle makinesini hediye etti. Size de göstereyim. Çok tatlı, küçücük bir şey. Şöyle. Çok sevimli ya. Küçücük ama çok sevimli. Böyle bir waffle makinesi. Hoşuma gitti. Böyle. Arkadaşım hediye etti. Sağ olsun. Bugün de böyle size vlog çekmiş oldum. Öğleden sonra ne yaptığımla alakalı.